Evet arkadaşlar, korona oldum ve testim pozitif olduğunu bugün öğrendim. Bugünden itibaren, hatta ilk belirti verdiğim andan itibaren sizlere zaten video çektim ve çekmeye de devam edeceğim. İlk başlangıçta nasıl belirti verdi, sonrasında nasıl seyretti, bu süreçte gelen sağlık ekiplerinin kontrolü, davranışı, neler yapıyorlar, neler yapmıyorlar, bunlardan detaylı bir şekilde sizlere bir seri oluşturdum. Bu şeyin ilk videosu bu olacak. Diğer videoları da artık sırasıyla izlediğinizde tamamen benim geçirmiş olduğum korona sürecini hakim olacaksınız. Size an be an böyle her değişiklik oldukça böyle vlog tarzında videolar çektim ve onları sırasıyla yükleyeceğim ve yüklemeye devam edeceğim. Bakalım bu süreci başarılı bir şekilde atlatana kadar da videolar gelmeye devam edecek. Zaten evde karantinadayım. Çok yapacak da bir şeyim yok. Sadece üniversite <laughs> derslerime çalışıyorum ve onun dışında da bu şekilde video çekebiliyorum sadece. Evden dışarı çıkamayınca haliyle can sıkıntısından bunları yapmak zorunda kalıyoruz. Hem de sizlere de bilgilendirici ve faydalı olabileceğini düşünüyorum. Böyle tanıtım videomuz bu şekilde. İlerleyen videolarda geri kalan üç dört beş devamı gelecek bu video serisinin. Takipte kalın. Bakalım korona nasıl olunuyor, ben de nasıl tepkiler verecek, nasıl belirtiler gösterecek, nasıl seyredecek, hepsini teker teker paylaşacağım. Paylaşmaya devam ediyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Takipte kalın.